Hepinize merhaba dostlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Epic Games indirimlerinin ikinci öneri videosuna hepiniz hoş geldiniz. Hadi bakalım. Şimdi önerilere geçelim. İlk önerimiz arkadaşlar Battlefield beş. Gerçekten de kaliteli. Battlefield oyunlarında biraz evet e, çok fazla e, nasıl desem böyle aksiyon dolu ama yani bu fiyata da kaçmaz. Yani Battlefield oyunlarından e işte yani bu beşinci oyunu e işte diyebiliriz. Yani orta bir oyun arkadaşlar ama yani kırk liraya bu fiyat kaçmaz. kırk liraya bu oyunu alın arkadaşlar. İlk önerimiz Battlefield beş. İkinci önerimiz arkadaşlar Dead by Daylight. Lan yazamadık. Dead by Daylight bir taneniz arkadaşlar, bir arkadaşınız oyunda e, kan, katil oluyor. Online o, oynanılır bir oyun bu arada arkadaşlar. Bu e, bir arkadaşınız oyunda katil oluyor. Siz de normal vatandaş oluyorsunuz. O arka, katil arkadaşınız sizleri yakalamaya çalışıyor. Bayağı bir eğlenceli bence. Bir jeneratör var, onu çalıştırıyorsunuz falan böyle yani. Bulmaca da içinde var. Ben eğlencenizi düşünüyorum arkadaşlar. Dead by Daylight güzeldir bence. Bende de Steam'de var arkadaşlar. İşte bakın buradan jeneratörü falan çalıştırıyor. O şekilde. İşte burada yazıyor Dead by Daylight oyunculardan birinin acımasız katili ve kalan dört oyuncunun yakalanmaktan ve öldürülmekte, öldürülmekten kaçmaya çalışan kurbanları da oynadığı çok oyunculu bir oyundur arkadaşlar. Evet. Listemizin üçüncü oyununa geçelim. Tomb Raider. Tomb Raider. Bunun üçlü dörtlü paketi de varmış. Evet arkadaşlar, Tomb Raider'ı almak istiyorsanız Shadow of the Tomb Raider. Bu birazcık yani seride birazcık tekrarı düşüyor ama yine de ya Uncharted'a benzer oyun arıyorsanız, işte Uncharted, Uncharted gibi kaliteli oyun oyna, oynayamıyorsanız ya da alamıyorsanız, paranız yoksa Shadow of the Tomb Raider size yetecek bir oyundur. Bunu kırk bir liraya alın arkadaşlar, kaçmaz. Hatta bunun üçlü paketini alın. Şimdi diğer oyunumuza geçelim. Listemize bakıyorum. Listemizde Sifu var. Evet. Güzel bir roguelike oyun arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Oyunda tekrardan mesela bölümleri geri en baştan oynayabiliyorsunuz yani. Onu söyleyeyim. Güzel saf bir aksiyon. Güzel dövüş temalı. İşte Wing Chun seviyorsanız, dövüş sporlarını seviyorsanız bu oyun tam size göre ve yüz kırk dört T L'ye hiç kaç kaçmaz arkadaşlar. Sepete ekliyoruz. Sepete görüntüle bakalım ne kadar düşüyor Sifu. Sifu kuponla birlikte arkadaşlar yüz kırk dört T L. Kuponsuz bu.
Aynen, kuponsuzmuş. yüz kırk dört buçuk T L bu oyuna değer arkadaşlar. Haberiniz olsun, Sifu'yu kaçırmayın. Dövüş oyunlarını seviyorsanız. Evet, listemizin diğer oyununa geçelim. Hogwarts Legacy'yi ben önceki videoda göstermiştim. Hogwarts'ı. Şöyle arkadaşlar, Hogwarts Legacy'nin Deluxe Edition'ını almayın. Standart sürümünü alın. Çok fark yok zaten. Harry Potter evrenini seviyorsanız, kitaplarını okuduysanız, filmlerini izlediyseniz, tam bir Harry Potter aşığıysanız bu oyun tam size göre arkadaşlar. Hogwarts binasını mükemmel yapmışlar. İstediğiniz kadar gezebiliyorsunuz abi Hogwarts binasını. Hogwarts binasını çok iyi yapmışlar abi ya. Ama büyülerin, eee, sayısı birazcık az yani. Bana öyle gibi geldi. Büyü falan atabiliyorsunuz işte. Tam bir Harry Potter oyunu arkadaşlar dediğim gibi. Harry Potter evrenini seviyorsanız gayet size uygun bir oyundur diye düşünüyorum. altı yüz elli dokuz T L indirimli. Kupon da geldiği zaman dört yüz T L falan denk geliyor. Yani dört yüz kaç? dört yüz kırk bir mi oluyor? dört yüz küsüre falan denk geliyor. Hogwarts Legacy'yi de almayı unutmayın arkadaşlar. En iyi oyunlardandır bana göre. Listemizin sıradaki oyununa geçelim. Ghost Runner. Şimdi arkadaşlar Ghost Runner alınır mı? Şöyle söyleyeyim, ben hiç Ghost Runner'ı oynamadım. İlk oyunu da oynamadım. İkinci oyununu da oynamadım. İlk oyun yüz altmış dokuz T L'ymiş. Sağlam bir parkur oyunu gibi bir şeydi değil mi bu? Parkur da vardı bu oyunda. Hayatta kalma oyunuymuş. Bunu da düşünebilirsiniz. Bunun ikisi de var. Bence ikincisini alın. Ya da ikisini de bir paket yapıp öyle de alabilirsiniz. Daha uyguna denk gelir bence. Sıradaki oyunumuz Rainbow. Rainbow Six Siege. Evet, çıktı burada. Rainbow Six Siege alınır mı? Şöyle söyleyeyim. Ee, Valorant gibi oyunları seviyorsanız, ne bileyim C S G O gibi oyunları seviyorsanız tam size göre bir oyundur Rainbow Six Siege. İşte ekip kuruyorsunuz. O ekiple birlikte düşmanları beş ve, e, beş, beş ve beş şeklinde, karşı takımda beş ve beş şeklinde işte, e, binanın içine giriyorsunuz. Yıkılabilir ortamlarda güzel bir saf aksiyon oyunu diyebilirim arkadaşlar yani. İşte burada yazıyor. Birinci şahıs oyunu var bu arada. Gerçekçi bir taktiksel oyundur arkadaşlar. Düşmanları öyle indiriyorsunuz yani. Çok taktiksel is-, e, çok pardon söylemiyorum, çok taktik isteyen bir oyundur. Haberiniz olsun. Düşmanları böyle indirebiliyorsunuz yani taktik yaparak. Tabii ki de tercih size kalmış. Diğer oyunumuz Outlast var mıydı ya? Varmış. Outlast. Yani Outlast ben çok beğeniyorum. dört liraya düşmüş zaten. dört liraya da bu fiyat kaçmaz bence. Korku oyunlarını seviyorsanız alabilirsiniz. Tek eleştirim, Outlast'taki tek eleştirim düşmana vuramamamız. Ya düşmana vuramıyoruz. Hiçbir şekilde düşmanlara vuramıyoruz yani. Onu söyleyeyim yani. Ona göre alın. Hatta e, Outlast bir ikiyi de al, direkt ikisini de bir pakette alabilirsiniz arkadaşlar. Çok uyguna denk geliyor. Sıradaki oyunumuz Witcher üç. Yani bu oyunu bakın. Witcher Complete Edition. Witcher üç Complete Edition'a bakıyoruz. Artık yani bu oyunu söylememe gerek yok arkadaşlar. Çok sağlam bir tarihi bir oyundur kendisi. Complete Edition'da yenilenmiş versiyonu değil miydi? Galiba öyleydi. dört yüz T L ama kuponla iki yüze falan gelir herhalde bu diye düşünüyorum. Sonuna kadar değeceğini düşünüyorum ben Witcher üçe. Daha önceden alamadıysanız şu oyunu alın arkadaşlar. Evet, sıradaki ve son oyunumuz. Bakıyorum. Overcooked iki. Eğlence seviyorsanız, aksiyon seviyorsanız, komik e, oyunları seviyorsanız bu oyun tam size göre arkadaşlar. Yemek yapıyorsunuz ve yemekleri hızlı bir şekilde belirli bir zaman diliminde yetiştirmeye çalışıyorsunuz. Online de oynanılabiliyor diye biliyorum. Aynen bak, çevrim içi modu da varmış. Arkadaşlarınızla birlikte çok keyifli oynayacağınız bir oyundur yani kendisi. on yedi buçuk T L. Değer yani hiçbir şey. Overcooked'da söyleyemedim lan. <laughs> Overcooked ikiye değer arkadaşlar. Çok eğlenceli bir oyundur. Hatta bakın rahatlatıcı da yazmışlar. Evet arkadaşlar, indirim videomuz da bu kadarlık olsun. Videoyu beğenip kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.